Allah'tan reva mı bu üniversite kurulurken arsasını almadan üniversiteye kurdular. Küçük bir arsayla. Şimdi de genişlettirme diyerek zenginlere peşkeş çekmenin alemi yok.
Fakirin fukaranın gözyaşıyla mı yapacak diye ne var abi?
Fakir fukaranın malıyla mı yapacaklar bu üniversiteye? Abdullah Gül Üniversitesi nasıl hazineye kuruldu? Bunu da oraya kursalardı boş yerler vardı. Milletin yerleşim yerine Allah'tan reva mı bu?
Gesi, gesi de
Evet. Gesi'deki yerlerini yapsalardı. Niye geldiler de fakir fukaranın elinden almaya çalışıyorlar?
Hakkını versin.
Burada kapısının önüne kocaman binayı, Melikşah Üniversitesi'nin önüne kocaman binayı diktiriyor. Fakir fukaranın gecekondu bölgesi, bölgesini elinden almaya çalışıyor. Bu Allah'tan reva mı?
Yolumuzu belimizi kesti kardeşim.
Allah rızası için haklarını versin.
Hakkını versin.
Biz Melikşah Üniversitesi'ne karşı değiliz.
Büyükşehir Belediyesi haksızlık yapıyor.
Biz, biz karşı değiliz ama haklarımız verilmiyor. Allah rızası için. Burada millete imar gelecek diye şantiye binasını yolun girişine yaptılar. Ödül inşaat. Ondan sonra da şimdi de imar geldi, geliyordu diye milleti kandırdılar. Şimdi de istimlak ettiler.
iki yüz metre.
Cumhurbaşkanına sesleniyoruz. Biz yani şuraya hazineye konmuş değiliz. Tapulu malımız.
Tapulu yerlerimiz
Diyeceğim bu kadar.
Ne kadar veriyorlar efendim arsanıza, evinize?
Arsamıza elli beş altmış bunu veriyorlar.
bir daire diyorlar. Kayserli.
Evet.
Ha, arsalarımız abi.
Para veriyorlar, ev vermiyorlar evimize.
Daire karşılığında daire vermiyorlar.
Daire vermiyorlar.
Vermiyor abi. O da
Kim alıyor arsanızı efendim?
Melikşah.
Melikşah, Melikşah Üniversitesi.
Üniversite mi alıyor?
Evet, üniversite alıyor.
Üniversite alıyor abi.
Evet.
Üniversite alıyor.
Şey, dört yüz yirmi beş metreye bir daire diyor.
Üniversite alıyor abi.
dört yüze beş yüze bir daire veririz diyorlar ama burada mesela bir daire alayım desen bir devlet e, TOKİ'den hesap etsin.
Tek tek. Evet.
TOKİ'nin bir değeri kaç lira biliyor binanın?
Evet.
yüz yirmi yüz otuza mal oluyormuş. Bize yetmiş lira niye bir TOKİ'den versinler.
Evet.
Büyük binalardan. O kadar mesela yüz kırka mal oluyormuş. Bize veriyorlar altmış milyar. Hadi alabilir miyiz? Çocuklarımızla nerede kalacağız? Dört tane çocuğumuz var.
Evet.
Lütfen Abdullah Gül'e, Cumhurbaşkanımıza rica ederim. Kayserili olarak, Kayserili olarak değer, arsamı değerini versin.
Değerini versin.
Ben çaman ekmek yedim, çapalarda çalıştım.
Günah ama.
Buralar çapa parasıyla aldım.
Doğru. Evler yüz yirmi yüz otuzdan gidiyormuş evler.
Evet.
Ama bize veriyorlar altmış altmış beş milyar. Onunla biz ev alabilir miyiz?
Ev parası bile.
Ferdane Gökdemir ismim. Burada oturmaktayım. Melikşah'la benim evimin arası iki metre.
Kameran nerede? Şu milleti
Evet.
Çok zor durumdayız.
çek hele oğlum ya.
Evlerimizde hep yarıklar oluştu. Çocuklarımızın psikolojisi bozuldu.
Evet.
Benim beş yüz metre arsam var. beş yüz altmış beş tane çocuğum var.
Evet.
Sayın Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Oy zamanın nutuk atan sayın hanımlar, ben kazanırsam buraya dede, şeyim, dedemin bağı var. İlk imarı buraya veririm diyenler şimdi nerede?
Rıfat, Rıfat dedi Sayın Rıfat Yıldırım.
Rıfat Yıldırım'a sesleniyorum.
Ha.
Gelip de bir sorunumuzu dinlemedi.
Aşevinden, aşevinden yemek alanların evini nasıl alıyorsun de?
He, aşevinden yemek alanların, yardım alanların, buradakiler hep fakir fukara. Oy zamanı nara atıyordu o zaman,
Kapının
Bir tane gelip de ne sormuyor abi.
şey diyordu, nutuk atıyordu. Bura dedemin bağı, hanımlar ilk imarı buraya veririm diyordu.
Ha.
Evet.
Haseki Başkanı, Haseki.
Haseki Başkan'la ikisi bir olmuş, bizim orayı Şey etmiş, kamulaştırmış.
İstimlak kamulaştırıyor,
Okul alanı ilan
Hayır hayır,
istimlak kira
etmiş.
Talas
yapıyor.
Evet.
Belediyesi değil, Büyükşehir Belediyesi imlak, istimlak etti.
İkisi yapmış, ikisi yapmış.
Yok yok, Taski, Talas
İkisi yapmış.
Evet.
Belediyesi Büyükşehir.
İmar istiyor.
Fakir fukara babası Sayın O S S K kapısına vardık, bizim yüzümüze de bakmadı.
Bu konuda gittiniz mi Başkan Özseki'ye?
Adamına göre mi?
Gidildi gidildi.
Gidildi, gidildi.
Gidildi tabii.
Gidildi gidildi, randevu vermiyor.
Evet.
Gidildi.
Bir kişiyle gidersen randevu vermiyor.
Bizimle gelip görüşmedi. Dön. Evet, adamına göre mi konuşuyor, adamına göre mi gelip görüşüyor acaba?
Evet.
Ö S S K'yi çok övüyorlar ya, hiçbir şeyini görmedik.
Çekirdek kadar haram yeme, yemiyor diyordu.
Evet, haram yemeyenler.
Ne oldu şimdi fakir fukaranın elinden, aşevinden yemek alan insanların evlerini nasıl alıyorsun?
Fethullah Gülen'in okuluymuş buraya. Fakir fukaranın hakkını yemezmiş çekirdek kadar.
Vicdanın, merhametin yok mu? Bu insanlar sana oy verdi.
Niye elimizden zorla alıyor?
Bir saniye şimdi yapacağım.
Niye elimizden zorla almak istiyor? Benim beş yüz altmış metre arsam var. elli milyar yatırdık bankaya, gidin alın dedi. Şimdi mahkemede bir buçuk senedir.
Tamam efendim.
Değerini versin, biz fakir fukara yardım istemiyoruz.